Brawl Stars yok ama ama ben sıkıldım artık Brawl Stars oynamaktan. O yüzden o yüzden hesabımı size vereceğim. Ama altı yüz abone gelirse vereceğim hesabımı. altı yüz aboneye atıp hesabın kodunu göndereceğim alta, tamam mı? altı yüz abone attıktan sonra ama. Bak. Görüyorsunuz değil mi? Tüm savaşçılar açık. Tüm. Tüm savaşçılar açık. Şimdi bakın. Hepsini açtım da ben. Şey işte. Hepsini Brawl Stars almadım. Bakın tüm savaşçılar. Tüm savaşçılar açık. Bak. Siz yeni çıkan savaşçının kostümü bile açık. Bak. Eğer Brawl Pass Brawl Pass'i bitir, bitirmeniz o kadar zor değil. Bak çünkü Brawl Pass sonuna kadar açık burada. Brawl Pass'in hepsi açık oyunda. Bakın. Brawl Pass'in hepsi açıldı. Hadi arkadaşlar bir like'ı gönderin. beş yüz like'a çıksın o. Ay altı yüz like'a çıksın. Ve bu hesap geliyor abi. Bu hesap geliyor. yedi yüz yirmi bir kupa. Adamlar sizinle dalga geçebilir. Şu anda bir kupa olanlar. O zaman bir kupa olanlar ya da çok oyuna daha yeni başlayanlar ne yapsın biliyor musun? Gitsin. Bana abone olsunlar. Bu hesabı birine vereceğim. Aralarındaki birine vereceğim. Çekiliş yapacağım. Yorumlara göre. Ama abone olanlara tabii ki de.
Işığı var ha senin bir Ağzına doğru Ya bunlar ya.
Hadi arkadaşlar görüşürüz.